Efendim canım.
Abi hani telefonda konuşmuştuk ya program için geldim abi.
Ha, tamam. İsim neydi?
Selman abi ben.
Selman, programı biliyorsun.
Biliyorum abi, Elin Oğlu.
Peki bu program için ne verebilirsin? Yani maddi manevi. Yani şöyle söyleyeyim sana daha açık ve net bir şekilde. Bu kapı sana neden açılsın? Beni nasıl ikna edersin?
Abi ben montaj biliyorum. Dublaj da yapıyorum abi.
Montajı dublajı geç. Onu kanal yapıyor zaten. Param var mı?
Nasıl abi?
Yani bir bin lira zıpla dediğim zaman zıplayabilecek misin?
Yok abi, üzerimde o kadar yok benim.
Kredi kartı?
Abi var, o da gecikmede taksitleri yatıramadım.
Kaban güzelmiş senin mi?
Benim abi.
Geç. İçeri geç. Selman, burası Elin oğlunun karargahı. Bu iş ekip işi. Çıkar. Arkadaşlar Selman hoş geldin diyeyim.
Hoş geldin Selma.
Hoş geldin Selma.
Severek abi.
Hani ekip işi diyoruz, biz bir aile diyoruz ya, boşa değil. Bak Robi sağ olsun her gün gelir, evimi siler süpürür, çamaşırımı bulaşığımı hallediyor, ütülerimi yapıyor. Dolabımı göreceksin böyle tak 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 tak, siyahlar beyazlar hep ayrı. Külot, atlet, fanila, çorap seviyorum ya, bu işi seviyorum. Robi orada bir şey var oğlum, biraz daha lütfen. Masataka elektronikten sorumlu. Ya ne de olsa kendi memleketlerinden çıkıyor bunlar. Japonlar yapıyor abi.
Doğru söylüyorsun abi.
<laughs> Emrah arabayla ilgileniyor. Emrah o paspasları iyice çırp. Küllüğü boşalt.
Abi sen de nereden getiriyorsun bu çamuru arabaya?
Nasıl?
Bataklıkta mı dolaşıyor, ne yapıyorsun anlamadım ki.
<laughs> Bak nasıl tantana yapıyor. Nasıl kafa gösteriyor bana, görüyor musun? Nedir ya? Nedir? Bir şoförlüğümü yapıyorsun. Arabanın tamiri, bakım, onarım. Harçları, muayeneleri. Beni şuraya götür, beni buraya götür. Bir budur ya. Olmaz ki. Adam ne yapsın? Bak her gün bil fiil geliyor. Buraları bak ne güzel temizledi.
Ya ya yalnız benim de çıkmam lazım da arkadaşımla buluşacağım.
Adamsın Robi. Eyvallah tamam çık çık. Senin arkadaşların mağdur olmasın. Benim arkadaşlar mağdur olsun. Ne olacak? Bir şey olmaz ya. Bana gelip derler. Baba senin A T V'de yayınlanan programın var. Sekiz tane zımba gibi adamın menajerliğini yapıyorsun. Ama evin leş gibi derler. Ben de o zaman atacak bir yalan bulurum. Ne olacak ki? Hallederiz ya Robi. Ben alışkınım oğlum. doksan dört Tarkan Tevetoğlu. doksan altı Tayfun Duygulu. doksan yedi Suat Suna, artık darbeler o kadar acıtmıyor Robi. Çık.
İyi tamam ya, biraz daha isteyelim o zaman.
Eyvallah. Gel. Danilo ne yaptın ya be?
Ne yaptın Danilo, başladın mı?
Abi ne başladı ya? Hiç malzemeler kalmadı ya.
Bitmiş değil mi? Aradım, Antonio gelirken getirecek sağ olsun. Abi dedi, bütün de alışverişini yaparım dedi. Biri gerekiyorsa iki getiririm dedi. Bir Antonio var zaten ya. Adamın iyisi, harbi diyorum. Bir o var.
Abi ne diyorsun sen ya? Dün aldım yufka, börek, kuzu pirzola, peynir, domates. Hiçbir şey kalmadı abi ya. Çay da kalmadı ya.
Ben burada kaç boğaz besliyorum biliyor musun? Ha? Bilmez, bilmez. Benim çevrem, eşim, dostum, bütün apartman gelip benden ucuza mal tedarik ettiğini bilmez. Böyle gelir sorar. Elin oğlu sorar. O nerede, bu nerede? Kardeş, ben etin kilosunu on beş liradan veriyorum. Domatesi, patlıcanı iki liradan veriyorum. Ben kutu kutu salçaları beş liradan veriyorum. Kapıma gelmiş. İhtiyacım var diyor. Yok mu diyeceğim? Yok mu diyeceğim? Yok mu diyeceğim? Eyvallah. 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 doksan yedi Emine Beder. Ocak ayı. Şubat Sarap Soysal. doksan dokuz Özgür Şef. iki bin dört Ayhan Sicimoğlu. iki bin altı. Bunlar ne ki? Biz neler gördük? Oho! İki buçuk ton patlıcan. Bana Almata'dan, Kazakistan'dan ançüez getirttiler ya.
Abi, senin internet bozuk değil.
E niye bağlanamıyorum?
Parası ödenmemiş, kesilmiş.
Bana bunu yaşattınız ya. Vallahi helal olsun. doksan iki Oya Bora. doksan beş Emel Erdal. doksan altı Ozan Orhon. Yaşar Gaga. Ah canım Ahmet. Hepsini gördüm. Hepsini. Neler gördü bu yürek. Neler gördü bu gözler. Neler gördü bu yürek.
Abi ben halledeyim. Ben halledeyim abi.
Ya sen dur birader. Tamam, ben hallederim.
Masataka. Akşam misafirler gelecek ya. Bir tepsi baklava da al. Ya dur dur dur. İki tepsi al. Belki hani kalabalık gelirler. Ne o? Kabanı mı giyiyorsun?
Abi hava soğuk ya, giymeyeyim.
Giy Selman, giy. Eyvallah giy. Giy. Yıpransın. Üstüne yağmur düşsün. Değeri azalsın. Giy kardeş giy giy. Biz alışkınız. doksan bir Mustafa Sandal. doksan iki Burak Kut. Sözleşmemiz yoktu. Haydi sana şut. Oysa bizim sözümüz senetti kardeş.
Abi kalsın o zaman ben. Özür dilerim.
Adamsın. Bu işi başaracaksın. Adamsın, adamsın. Bir sen varsın, bir ben varız. Gerisi yalan dolan. Elin oğlu lan, elin oğlu. Bir sen, bir ben. Anladın? Hadi koş.
Sağ ol abi.
O tepsileri dökmeyin ha sakın.
Tamam abi.
Ya toplayın şunları. Benim akşam misafirim var ya. Alo.